Evet, yine bugün bir soru astrolojisi örneği yapmak istiyorum. Ee, bu sefer konumuz bir ev satın almakla alakalı, gayrimenkullerle ilgili o evi satın alabilecek miyim sorusu. E, mülk sorularında ya da gayrimenkul ev alma sorularında nerelere bakıyoruz? Hep birlikte inceleyelim. Öncelikle yükseleni danışan temsil ediyor. Her zamanki gibi horary sorularında yükseleni danışan temsil ediyor. Yedinci ev satıcıyı temsil eder, mülkü alacağı kişiyi temsil ediyor. Birinci ev danışanı temsil ediyor. Dördüncü ev mülkü temsil eder. Onuncu evde mülkün gerçek değerini temsil ediyor. Bu göstergeleri inceleyerek bu kişi bu evi satın alabilecek mi? O soruyu cevaplandırmaya çalışacağız. Baktığımız zaman yükselen yengeç, yani kişiyi temsil eden yengeç, yöneticisi Ay da yine Yengeç burcunda ve birinci eve yerleşmiş. Ay Yengeç burcunda yönetici konumundadır ve güçlü bir konumda. Üstelik de köşe evler olan birinci eve yerleşmiş. Mülkü temsil eden dördüncü evin girişi Başak Burcu, yükselen yani Başak'ın yöneticisi ise Merkür Balık burcunda buraya yerleşmiş. Satıcıyı temsil eden Oğlak Burcu, yöneticisi Satürn ise on altı derece Akrep'te buraya yerleşmiş. Merkür de burada gördüğümüz üzere yirmi yedi derece Balık burcunda. İncelediğimiz zaman göstergeler arasında, yani kişiyi temsil eden Ay'la mülkü temsil eden Merkür arasında bir derecelik orpla üçgen açı var. Yani Ay Merkür'e doğru üçgen açı yapıyor. Bu büyük üçgenin bir ucunda da neyi görüyoruz? Mars'ı görüyoruz. Satürn de zaten burada Akrep Burcu'nda yine. Mars da bu büyük üçgenin bir ayağında da Mars var. Bu da kişinin o evi alacağıyla ilgili aslında bize olumlu bir gösterge olarak söyleyebiliriz. Ay ve Merkür'ün birlikte üçgen açıya gidiyor olmaları. Jüpiter ise baktığımız üzere yedinci evin girişinde Oğlak Burcu'nda. Bu da kişinin, yani satıcının bu anlamda ciddi, güvenilir biri olduğu anlamına geliyor olabilir. Oğlak Burcu'nda olması ciddiyet, sorumluluk. Jüpiter şans ve fırsat gezegeni, iyimserlik, benefik bir gezegen olduğu için satıcının güvenilir, iyi biri olduğunu akla getiriyor. Aynı zamanda Jüpiter balık olan M C'nin, yani evin gerçek değerinin yöneticisi.
Evin gerçek değerinin yöneticisi Jüpiter ve Neptün'ün de kavuşum halinde olması bize evin gerçek değerinin biraz daha abartılmış olabileceği, daha yüksek fiyatla satılıyor olduğu anlamına gelebilir. Sonuç olarak o evi alabilecek miyim, o evi satın alabilecek miyim sorusuna cevabımız olumlu. Evet, sen o evi satın alabileceksin diyoruz. Evet, bir soru astrolojisi örneği yapmak istedim ve videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yorum, beğeni ve desteklerinizi bekliyorum. Merak ettiğiniz soruları sorabilirsiniz. Herkese çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.